Göz hastalıkları sıklıkla bir baş ağrısı nedeni olabilmektedir. Bunların başında kırma kusurları gelir. Kırma kusurları dediğimiz durumlar miyop, hipermetrop, astigmat gibi görmemizin net olmadığı durumlardır. Bu durumlarda gerekli optik düzeltmeyle kullanılan gözlük baş ağrımızı geçirir. Fakat bazen de gözün aşırı sürelerde odaklanması, yakın çalışmalar, bilgisayar karşısında uzun çalışmalar, dış etkenler, alerji gibi, fazla güneş ışığı gibi dış etkenlerde göze bağlı baş ağrıları yapabilir. Ayrıca gözün çevresindeki bütün dokuların hastalıklarında, ki gözün çevresinde göz adeleleri, gözün kendi kılıfı, zarları, gözyaşı bezi, gözün arkasındaki optik sinir ve bunun kılıfları da ayrıca göz çevresindeki sinüslerin iltihapları ve kulak iltihabı da göz ağrısı ve baş ağrısı yapabilir.